Aga şu an şu vaziyet yürüyorum. Var ya bugün inanılmaz yoruldum ya. Belim melim her yerim kırılıyor. Şimdi ilk kamp, ilk günkü kamp attığım yere gidiyorum. Hemen şu karşısı. Hemen gidip çadırımı açıp uyumak istiyorum. Normalde çok acıkmıştım. Bütün marketler her yer kapanmış. Sadece bir tane dondurmacı vardı. Gittim dondurma aldım. Ama hani hiçbir şey yemedim bugün. Harbi yoruldum ya. Bacaklar macaklar var ya. Çok ağrıyor. Şu çadıra atacağım yemin ediyorum çöpe ya. Çok ağır. Şu an böyle bir mekandayız. Birisi gelirse ölümüne teke tek çıkmak zorunda kalacağım. Şimdilik bay bay. Evet. Yıllar sonra kaydı tekrardan başlatıyorum. Burası market. Bir sürü şey var mesela. Peynir çeşidi inanılmaz fazla. Ve bir sürü de yoğurt var. Yoğurt şeyi. Şimdi ben şu üçgen peynirlerden birini alacağım. Hangisiydi? Ha şu mix'i. Şu çok güzel var ya. Hayatımda yediğim en iyi peynir, üçgen peynirlerden olabilir. Bir de muz aldım. Bir sürü, her şeyden bir sürü çeşit var. Mesela baksana sosisten mosisten. Sucuk, mucuk. Bu da tatlılar. Aslında bir tatlı yemek istiyorum ya. Ve ekmekler. Hangisi? Hangisini alsam, hangisini? Hangisi güzel ki ya? Şu, şu okey ya. Bu güzel. Şimdi bir de börek alayım, açacağım ben. Evet, şimdi böreğimizi de aldık. Bir sürü şey var. Bugün şeyi denedim. Çil soslu böyle garip bir şey gösterirsin. Yani bulursam gösteririm. Fıstık vardı. Onu denedim. İnanılmaz güzeldi. Onu bulursam kesin alacağım. Lan çocukken şunlardan hep istiyordum da Türkiye'de yoktu. Ayvar. Ayvar bu. Şu. Ayvar. Bizim damak zevkimize çok benziyor. Böyle patlıcanlı matlıcanlı bir şey ama çok güzel yani. Nasıl tarif ederim bilmiyorum tadını. Alayım ben bundan da. Abi bulduğum şeye bak. Tum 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 sahur. <laughs> Bu ne ya? İçinde dövmeleri de varmış baksana.
Kartları ve dövmeleri de varmış. Ama çok pahalı ya. on dört kron'a çok pahalı. <laughs> Abi çok iyi. Tralala tralala. Almak isterdim ama çok pahalı. Buldum abi. Bu fıstık işte. Kikiriki çili. Abi inanılmaz güzel bir tadı var. Normalde ben fıstık çok sevmem ama çok iyi bu. Bundan her gün yiyebilirim yani. Her dakika yiyebilirim bunu. Bu da çok güzel. Gelirseniz deneyin yani bunlar. Abi bizde niye bunlar böyle değil ya? Bunlar çok güzel. Bizim kaprisanlar <laughs> niye böyle? Baksana buradakilere. Ne güzel şekilleri var. Var ya, bu markette akşama kadar durabilirim yani. <laughs> Schweppes'lere bak abi. Neli Pink Tonic Style yazıyor. Purple. Bu da. Abi bunlar ne böyle ya? Şunlar. Abi <laughs> ne? Şokata. Bu tropikal. Şu fantalara bak. Çok iyi ya. Bu arada mesela burada bak şu suları görüyorsunuz değil mi? Burada mesela meyveli sular oluyor. Mesela dün şey içmiştim. Şeftali aromalı su. Ya çok öyle gelmiyor. Sadece genel olarak kokusu geliyor ama çok güzel, çok yumuşak içimi yani. Evet, yine hiçbir kaydı açmadım ve hiçbir şey çekmedim. Benim bu alışmam lazım ya. Bu kamerayı hala hiç aklıma gelmiyor çekmek etmek. Şu an böyle bir yerdeyim. Bura neresiydi? Ee, Tuzla. Burası Tuzla. Baksanıza şurası mezarlık. Ve yüzde doksanı, yüzde, hatta hepsi şey Müslüman. Ben yine açmadım. Ama artık açmayı planlıyorum yani. Artık açacağım. Video falan çekmem lazım. Çekeceğim yani. Baksanıza. Yine markete gittim, bir şeyler aldım. Tuzla diye bir yerdeyim. Öyle. Akşam takadan çıkıp bileklik falan satacağım. Bu aralar biraz sakin geçiyor. Ama biraz hareketlendirmeyi planlıyorum. Daha çok gezmeyi, daha çok hareketlendirmeyi planlıyorum yani. Bakalım. Akşam takadan açarım bileklik satarken. Hadi görüşürüz. Bir kız geçer Aman sarı gelin aman sarı gelin aman suna yarim.
Merhaba arkadaşlar. Enes video çekmediği için ben devraldım. Şimdi otobüs yolculuğu yapıyoruz. Hava bulutlu.
Bulunduğum yere bak ya. Harbi kendim böyle korku filmlerinde gibi hissediyorum. Korku filmlerinde böyle göle girerler ya. Çadır şu tarafta hiç kimse yok. İnsan insan. Bildiğin ormanın içindeyim ya. Şuraya doğru de yol gidiyor. Baksanıza ormana. Yıllar sonra kaydı. Tekrardan açıyorum. Of. Şimdi kaldığım hostele doğru geçiyorum. Yürüyorum öyle. Vallahi birkaç gündür hiç açmadım kaydı. Video yüklediğimden beri kaydı hiç açmadım. İşte ne bileyim aklıma gelmiyor veya üşeniyorum veya istemiyorum, bilmiyorum. Şimdi açasım geldi. Şu an Saraybosna'dayım. Saraybosna'ya geldim. Kuzenim gelecek salı günü. Onu bekliyorum. O gelsin. Öyle işte ya. Daha otele on dakika var. Ben gidince belki açarım. Hadi bay bay. Evet. Yıllar sonra. Her videoda da bunu diyorum. Her böyle. Aha, börekçi var. Yıllar sonra kaydı tekrardan açıyorum. Şimdi şeydeyim. Havalimanındayım. Saraybosna Havalimanı. Bizim kuzen geliyor. Onunla birlikte geleceğiz. Onu almaya gidiyorum. Bakalım onun da ilk yurt dışı deneyimi. Onu alayım, açacağım. No no şey. Şimdi Mostar'a geldik. Şöyle bir yer. Bir apart otel gibi bir yer varmış. Oraya geçiyoruz. Neyse abi biz Mostar'a geldik. Şimdi kalacağımız yere doğru gidiyoruz. Şimdi Kaan yoldan geldiği için dedim bir dinlensin. Bir duş alsın, sonra kamp falan yapacağız diğer günler. Bakın burada işler nasıl bilmiyorum. Akşam çıkıp ki bakacağız. Neyse biz gidelim, açalım tekrardan kaydı. Mostar Köprüsü'ndeyiz. Ama gece olduğu için hiçbir şey belli olmuyor.
Gündüz de çekeceğim burayı. Gündüz büyük ihtimalle daha güzel. Ya bu benim tezgahımı bozdu ya. Hey. Ya abi. Mahvetti bütün tezgahımı. Piş. Piş, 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 piş. Piş, piş, piş.